Galiba burnum yapacağım sana. Şey. Merhaba. <laughs> Selamlar. Nasılsınız efendim?
İyiyim.
İlk yayın öncesi.
Evet. <laughs>
<laughs> Hı?
Resim yapacağım. <laughs> Görevim bu.
<laughs>
Senin görevin ne?
Benim görevim müzik yapacağım.
Wow.
Yok, sen
Oyna.
Kendi beğendin mi şuradan?
Bu bizim birinci kameramız. Benim direkt işimi çekecek. Bu bizi çekecek.
Bu niye çalışmıyor?
Şu da Murat'ı çekecek.
Benimki çalışmıyor.
Aksaklıklar yaşandı. Yaklaşık iki saattir bir şeylerle uğraşıyoruz ve olmadı yani istediğimiz gibi.
İkimiz de acıktık ve sinirlendik biraz sanki yani.
Her, her yerde işin koku bu arada. <laughs>
Ne?
Yayınımızı sadece biz izleyeceğiz. <laughs> Şey, abone olup. <laughs> O kadar hazırlandık yani. Şaka gibi.
Of.
O zaman sen yine çal yani.
<laughs> E takılalım aynen. Sen de takıl.
<laughs> Takılacağım.
Dinle.
Sen çal, ben oynayayım yani.
Oyna dedim.
Oyunsal.
Oyna.
Oyna.
Oyna. Tutalım seni biraz. Çalayım.
Sen çal. Aynen, aynen. <laughs> Twitch deniyorlar. <laughs> Öyle löps diye yayıncı olamıyormuşsun. O işler öyle kolay değil. Kafa yemek üzereyiz. Kaçıncı saat? Kaçta başladık? Saat altı. Üç saattir bununla uğraşıyoruz. Kameralar oldu. Başka bir uygulamadan yaptık. Şimdi de ses gelmiyor yayına.
Çok patlıyor. Bu yayına verdiğin.
Evet.
Bu da senin
Hayır, bu, bu senin yayın öncesi gösterimin. Bu da ama yayındaydın zaten. Ben o
Evet, çek.
Tamam.